Şu anda Çanakkale dirençli bir kent değil. Depreme dirençli bir kent değil. Yani depreme dirençli bir kent olmak için çalışmalar sürebilir, sürmekte. Oğlum bu depremler ne zaman bitecek? Allah göstermesin diye dua ediyor falan. Bakın, dua etmeye gerek yok. Eğer duayla depremi durdurursanız bizi de öldürürsünüz. Neden? Çünkü depremler dünyanın kalp atışlarıdır, nabız atışlarıdır. Dünyada eğer deprem olmazsa dünya ölü bir gök cismine döner, hepimiz ölürüz. Biz İstanbul'u 25 senede depreme hazırlayamadık. Biz bu kadar zaman içerisinde bütün Türkiye'yi depreme hazırladık. Çok net. Bunun için mühendisimiz de var, bilim adamımız da var, paramız da var, organizasyonumuz da var, her şeyimiz var. Olmayan ne biliyor musun? Niyet, niyet. Niyetimiz yok.